Sevgili gençler merhaba. T Y T'de Tarih programında Aysel Eroğlu öğretmeninizle berabersiniz. Bu haftaki konumuz İslam Medeniyeti'nin Doğuşu, dokuzuncu sınıf konumuz. İslam Medeniyeti'nin doğuşunda da beşte beşe var mıyız? Hadi hep beraber sorularımıza geçelim. Evet, cevaplama süremizi başlatıp testimizi de başlattık. Bekliyorum güzel cevaplarınızı. elli saniyelik süremiz bitti. Soru çözümlerinizle beraber cevaplarınızı da görmek istiyorum. Evet. A yüzde seksen iki ile önde gitmiş arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda yüzde üç, C yüzde on bir, E yüzde beş gibi bir rakam var karşımızda. Hemen sorumuzu beraber çözelim. Cahiliye dönemi Arap toplumunda insanlar hürler, esirler ve mevali olmak üzere başlıca üç gruba ayrılırdı. Hürler kabilelerindeki diğer insanlarla eşit bir yaşam sürer, onlarla beraber göç etme ve savaşa gitme gibi haklara sahip olurdu. Hiçbir hakka sahip olmayan esirler ise eşya gibi alınıp satılır, miras yoluyla başkasına geçebilirdi. Efendi kölesine ölüm dahil istediği cezayı verebilir ve bundan dolayı da sorumlu tutulmazdı. İslam tarihinde e, biliyorsunuz Hazreti Muhammed öncesi dönemi biz cahiliye dönemi diyoruz. Ve bu dönemle ilgili bir metin okuduk arkadaşlar. Buna göre durumlarından hangilerine ulaşılamaz? Olumsuz bir soru, kökümüzle beraberiz yine. Bakalım birinci öncülümüz der ki sosyal adaletin olmadığını. Şimdi metni okurken dedik ki cahiliye döneminde insanlar hürler, esirler ve mevali olmak üzere başlıca üç gruba ayrılır derken zaten sınıfsal bir ayrımdan bahsediyoruz. Ayrıca eşitsizliğin olduğu. Neden? Çünkü hiçbir hakka sahip olmayan esirler eşya gibi alınıp satılabiliyor. Miras yoluyla da başkasına devredilebiliyor. Buradan da birinci öncüle ne yapamıyoruz arkadaşlar? Söyleyebilir miyiz? Evet, sosyal adaletin olmadığına burada ulaşılabilir. Ama biz ulaşılamazı aradığımız için çiziyoruz. İkinci öncülümüze bakalım. Hukuki sorumluluk taşınmadığından son cümleye baktığınızda diyor ki efendi kölesine ölüm dahil istediği cezayı verebilir ve bundan dolayı da sorumlu tutulmazdı derken hukuki sorumluluk taşınmadığında ne yapıyoruz? Ulaşılabilir diyoruz.
Ve üçüncü öncülümüzde doğal hakların gözetildiğini. Doğal haklar neydi arkadaşlar? Bugün insan hakları evrensel beyannamesine de baktığınızda devredilmeyen, vazgeçilmeyen temel haklar dediğimiz. Yaşam hakkı gibi, özgürlük gibi haklar. Doğal hakların gözetildiğinden burada söz edebilir miyiz, ulaşabilir miyiz? Hayır, buna ulaşılamaz. Çünkü e, yaşam hakkı dahil olmak üzere, çünkü ölüm cezası da verebiliyor, esirler satılıp alınabiliyor, miras yoluyla devredilebiliyor gibi. Ulaşılamaz olan seçeneğimiz üçüncü öncülle beraber bizi neye götürecek? A seçeneğine. Doğru cevabımız A. Evet, yüzde seksen iki gibi büyük bir rakamla doğru cevabımız var. Arkadaşlarımı kutluyorum. Ve ikinci sorumuza geçtik. Cevaplama sürenizle beraber testinizi de başlattım arkadaşlar. Evet, süremizin sonuna geldik. Testimizi bitirelim. Cevaplarınıza bakalım. C seçeneği yüzde altmış yedi ve D yüzde yirmi dokuz. Evet, hemen bakalım. Yine İslamiyet'in ilk dönemleriyle ilgili bir sorumuz var. Der ki, İslamiyet'in ilk dönemlerinde Hazreti Muhammed İslamiyet'i gizli gizli yaymaya çalıştı. Bu dönemde Mekkeli putperestler Müslümanları önemsemediler. Ancak zamanla Müslümanların sayısında artış gözlemlenince Müslümanlara şiddet uygulamaya ve zulüm yapmaya başladılar. Dikkat edin, sorumuzun dönemi İslamiyet'in ilk dönemleri. İslamiyet'in yayıldığı ilk dönemlerde yaşanan bu durum üzerine Müslümanların aşağıdakilerden hangisine yöneldiği söylenebilir? Bakalım A seçeneğimiz. Mekke'de İslam devleti kurdukları, evet böyle bir gelişme var ama metne tekrar bakıyorum, ilk dönemleri dendiği için Mekke'deki İslam devletinin kuruluşu çok daha sonraki süreçtir, söylenebilir mi? O yüzden söylenemez. Dönemsel olarak kapsamıyor. B'ye bakalım. Kabe'yi dini merkez olarak kullandıkları, bu da doğru bir bilgi fakat metne göre o dönemde henüz Kudüs'tü biliyorsunuz ilk. Hatta Mescid-i Aksa yapılmıştı. Kabe'yi dini merkez olarak kullanmaları çok daha sonraki bir dönemdir. Ka- yine kapsamıyor, söylenemez arkadaşlar. C'ye bakalım. Habeşistan'a hicret ettikleri. Burada hicret Göç demek kelime anlamı olarak. Bir de hicret olayımız var altı yüz yirmi iki yılında. Bu Habeşistan'a göç arkadaşlar, birisi altı yüz on beş, diğeri altı yüz on dokuz yılında küçük gruplar halinde İslamiyet'in bu ilk dönemlerinde yaşanan sıkıntılar üzerine Hazreti Muhammed'in izniyle gidilen bir olaydır. Ve cevabımız da budur. İlk dönemlerinde yaşandığı için C seçeneği doğrudur arkadaşlar. D'ye bakalım. Mekkeli putperestlere karşı ittifak kurdukları ile Yahudiler ile işbirliği yaptıkları E seçeneğinde çok daha sonraki gelişmelerdir. Hatta Yahudilerle işbirliğini biliyorsunuz Medine Sözleşmesi olarak da geçmektedir. O yüzden her ikisini de söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C olacak. Sizlerin de yüzde altmış yedi ile doğru cevap verdiği gibi şu anda ikide iki olanları kutluyorum. Hemen diğer sorumuza geçtim ve cevaplama süreniz geliyor arkadaşlar. Süreniz de başladı. Evet, elli saniyelik süremizi bitirdim. Cevaplarınızı görüyoruz. A seçeneği yüzde altmış yedi, B yüzde on bir, C yüzde yirmi ve diğerleri var. Evet, bakalım A seçeneğini söyleyen arkadaşlarımız başarılı oldu mu? Ee, yine İslam tarihinde Emevilerle ilgili, daha doğrusu Hazreti Ebu Bekir dönemiyle ilgili, daha sonra Emevi sorumuz var. Bakalım ne diyor? Hazreti Ebu Bekir Medine'de düzeni sağladıktan sonra Arabistan'ın farklı yerlerinde başlayan ve Ridde denilen dinden dönme olaylarını bastırdı. Yemen'de ortaya çıkan yalancı peygamberler sorununu çözdü ve zekat vermek istemeyen isyancı Arap kabilelerini itaat altına aldı. Hazreti Muhammed'den sonra başa geçen, dört halife döneminde başa geçen ilk halifemiz Hazreti Ebu Bekir biliyorsunuz. Ve Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra yaşanan olayları yatıştırmakla biliyorsunuz ünlüdür ve o dönemde asayişi sağlamıştır. Ve bu metin doğrultusunda paragrafa göre Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği döneminde yaşanan olaylar dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi yine söylenebiliri arayacağız arkadaşlar. Bakalım.
A. İslamiyet'in henüz tam olarak Arap Yarımadası'nda yerleşmediği. Söyleyebilir miyiz? Evet. Çünkü Hazreti Muhammed'in ölümünün ardından hemen yaşanan e, ridde dediğimiz o dinden dönme olayları olsun, yalancı peygamberlerin ortaya çıkışı olsun, zekat vermek istememe gibi durumlar olsun. Henüz neyi gösteriyor bize? Arap Yarımadası'nda İslamiyet'in yerleşmediğini gösteriyor. Doğru cevabımız A. Evet, yüzde altmış yedi ile e, oranla bize doğru cevap veren arkadaşlarımızı kutluyoruz. Neden diğerleri değil bakalım? Kabileler arasında sorunların olduğu, bu biliyorsunuz daha çok cahiliye dönemini kapsayan bir olay. Mezhep farklılıklarının toplumsal çatışmaya dönüştüğüne bakacak olursak C seçeneğine. Mezhepler son halife Hazreti Ali zamanında Cemel olayı olsun, Sıffin Savaşı olsun, ardından gelen e, biliyorsunuz hakem olayı ve daha da keskinleştiren Kerbela olayı daha sonraki dönemde mezhep farklılıklarının çıktığı dönemdir. Bu dönemi kapsamaz arkadaşlar. Devlet başkanlığı seçiminde anlaşmazlıklar yaşandı. Aksine sahabelerin e, seçim yoluyla Hazreti Ebubekir'i başa getirmesiyle böyle bir sorun yok henüz. E'ye baktığımızda İslam'ı yaymak için yapılan fetihlerin durduğu, fetihler henüz biliyorsunuz başlamadı. İslamiyet Arap Yarımadası dışına çıkmamıştır bu dönemde. Hazreti Ömer'le beraber başlayacaktır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Arkadaşlarımızı kutluyorum. Evet, üçte üç yapanları ekstra kutluyorum. Diğer sorumuza geçtim. Ve cevaplama süreniz geldi arkadaşlar. Testiniz de başladı. Evet, süremiz bitti arkadaşlar. Cevaplarımıza da bakalım. D yüzde kırk üç, E yüzde kırk beş. Bakalım hanginiz doğru cevap verdiniz? Bu arada A'da yüzde on gibi bir rakam var. Peki Abbasi Devleti'nin bulunduğu dönemle ilgili bir sorumuz var. Abbasi Devleti en parlak dönemini Halife Harun Reşit zamanında yaşamıştır. Bu dönemde Harun Reşit Frank Kralı Şarman ile iyi ilişkiler kurmuş ve dostluğu geliştirmek için ona elçiler ve çok değerli hediyeler göndermiştir ki bu hediyelerle beraber İslam medeniyetinin de o dönemde Avrupa'ya karşı daha da e, önemli bir ölçüde farklı olduğunu göstermeye çalışmıştır. Ayrıca Bizans İmparatorluğu ile yaptığı savaşlarda da Dikkatinizi buraya çekiyorum. Tazminat olarak onlardan eski Yunan el yazmalarını istemiştir. Buna göre yargılardan hangileri söylenebilir diyor arkadaşlar. Birinci öncülümüze bakalım. Bu dönemde siyasi diplomatik ilişkilere önem verildiği söylenebiliri aradığımız için evet, Harun Reşit zamanında Frank Kralı Şarman ile iyi ilişkiler kurulmuş ve dostluğu geliştirmek için de ona elçiler gönderdiği birinci öncüle ne yapar bizi? Ulaştırabilir. Yani o yüzden söylenebilir diyoruz. İkiye baktığımızda Harun Reşit'in bilimi ve düşünceye, Harun Reşit'in bilim ve düşünceye önem verdiği ki bunu da son cümleden. Savaş tazminatı olarak ne istiyor? Eski Yunan ve el yazmalarını istiyor. Bu da onun bilime ve düşünceye önem verdiğini ne yapar? Gösterir. Hatta şöyle bir bilgi de verelim. Harun Reşit'in oğlu Memun zamanında da sizlerin de sık sık karşılaştığı ne yapılmıştır arkadaşlar? Beytül Hikme denilen dönemin üniversitesi kurumun düzeyinde bir kuruluştur ki bu da e, Abbasiler dönemine damgasını vurmuştur. Üçüncü öncüle baktığımızda Bizans kültüründen etkilendiği. Bu çok sonraki dönemlerdedir biliyorsunuz. Henüz şurada metnimizde yer alan cümlede sadece tazminat olarak eski Yunan el yazmalarını istemesi onun Bizans kültüründen etkilendiği sonucuna bizi ne yapmaz? Götürmez arkadaşlar. O yüzden söylenebiliri aradığımız için bir ve iki olacak. Yani D seçeneğimiz. Bu arada yüzde kırk üç ile doğru cevap veren arkadaşlarımızı kutlayıp diğer sorumuza ve son sorumuza ne yaptık? Geçtik. Hemen sürenizi başlattık. Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Evet, süremizi bitirdik. Soru çözümümüze geçtik. Testimizi de başlatalım. Cevaplarınıza bakalım. B seçeneğinde yüzde yetmiş iki. Ee, arkadaşlar moderatörlüğümüzü Yalçın Efe öğretmenimiz içeriden yapmakta. Sorularınıza da cevap veriyor. Buradan bir arkadaşımız demiş ki el yazmasıyla bilimselliğin ne alakası var diye bir önceki soru için konuşuyorum.
Ee, arkadaşım eski Yunan eserlerinin, el yazması eserlerinin kendi dillerine çevrilerek, demin bahsettiğim Beytül Hikme'de biliyorsunuz, o bilim eserleri olduğu için o dönemde ilk çağ, özellikle Bizansların yazmış olduğu eserler daha sonraki İslam eserlerinin ya da İslam'da bilim ve medeniyetin ilerlemesine de ışık tutmuştur. Evet, bakalım soru beş ve son sorumuz. Türkler ile Müslümanlar, Müslüman Arapların arasındaki ilk ilişkiler Hazreti Osman döneminde başlamıştır. Ancak kitleler halinde Müslüman olmaları Emeviler döneminde İslam Devleti'nin izlemiş olduğu Arap ırkçılığının etkisiyle sekizinci yüzyılın sonlarına doğru gerçekleşmiştir. Buna göre Türklerin İslamiyet'i kabul süreciyle ilgili bir. Türk kültürünün etkileşime kapalı olması, iki. İslam Devleti'nin uyguladığı mevali politikası, üç. İslamiyet'in esasları ile Türklerin inanışlarının uyuşmaması durumlarından hangileri savunulabilir? Evet, şimdi soru kökümüze baktığımızda hangi dönem var? Türklerin İslamiyet'i kabul süreci. Bu kabul sürecinde metne baktığımızda ilk ilişkiler Hazreti Osman döneminde başlamasına rağmen kitleler halinde Müslüman olmaları Emeviler dönemine denk gelmektedir. Ancak Arap ırkçılığının etkisiyle ne zamana sarkıyor arkadaşlar? sekizinci yüzyılın sonlarına doğru gerçekleştiriyor bu nedenden dolayı. Şimdi baktığımızda savunulabiliri arıyoruz. bir. Türk kültürünün etkileşime kapalı olması. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü o dönemde Türkler biliyorsunuz bulundukları bölgelere ya kendi kültürünü götürüyorlar ya da gittikleri yerdeki kültürlerden de etkileniyorlar idi. İslam devletinin uyguladığı mevali politikası dediğimizde ise mevali Arap olmayan diğer Müslüman topluluklara verilen isimdir. Ki Emeviler döneminde Arap ırkçılığının etkisi derken bu politikadan bahsediyoruz. Ve e, bu politikayla beraber de Türklerin İslamiyet'e geçişi gecikmiştir arkadaşlar. Savunulabilir dendiği için de doğru cevabımız yalnız iki olacak. Yani B seçeneği. Diğerine baktığımızda İslamiyet'in esasları ile Türklerin inanışlarının uyuşmaması, bunu söyleyemeyiz. Çünkü gök tanrı dini ile İslamiyet arasında büyük benzerlikler vardı ki Talas Savaşı'ndan sonra Türkler biliyorsunuz yavaş yavaş ilk Türk boyları, daha doğrusu Karluk Yağma Çiğil, İslamiyet'i seçtiklerinde en çok da bundan etkilenmişlerdir. Neydi örneğin? Tek tanrı inancının olması, cennet cehennem kavramlarının, ahiret inancının olması, birçok benzerliğin olması onlara yakın gelmişti biliyorsunuz. Evet, böylelikle sorularımızın sonuna geldik. B seçeneğinde yüzde yetmiş iki ile büyük bir oran cevap vermiş. Kutluyorum arkadaşlarımı ve sizinle bu haftada vedalaşıyoruz arkadaşlar. Yalçın Efe öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Artı Tarih Komisyonu'nda çalışan bütün öğretmenlerimizin de sizlere selam var. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.